Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler, hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler ve dahi onlara söz ettirmeyenler. Sesimden belki fark ettiniz, üstünüze afiyet, biraz şifayı kapmış gibiyim. Eskiler hasta olduğunda değilse de grip olduklarında şifayı kaptım derlermiş. Gripin böyle şifaya taalluk eden bir tarafı olduğu düşünülürmüş. Yani vücudu bir yeniler, tazeler eder diye. Aman sizlerden ırak olsun. Sahabe-i kiram efendilerimiz başta çok güzel bir kıssa anlatacağım size bu arada. Ama önce şunu söyleyeyim. Sahabe-i kiram efendilerimiz başlarına bir musibet gelmediği vakit üzülürlermiş. Düşünün şimdi mesela altı ay geçmiş ve evladında bir şey yok, hanımında bir şey yok, kendisinde bir şey yok, hanımıyla kendi arasında bir şey yok. Hayır. Demiş ki ya Rabbi ben ne yaptım? Hani bir yanlışım mı var, bir hatam mı var ki bana bir musibet isabet etmiyor? Böyle endişe ederlermiş. Ha, şimdi biz ne diyoruz? Başımıza bir sıkıntılı bir şey gelince ne yaptık ki bu böyle oldu diyoruz. Bu da güzeldir ama o daha güzel. Başlarına bir güzellik geldiği vakit de yine sahabe-i kiram efendilerimiz üzülürler, hayıflanırlarmış. Acaba yaptığımız iyiliklerin karşılığını Allah-u Teala bize dünyada mı veriyor? Ahirette verse ebedi alem, dünyada veriyorsa eyvah diye mahzun olurlarmış. Fark. Efendim, İsrailoğullarından gafil bir zatın Mecalisi Seba'da geçen hikayesini Osman Nuri Topbaş Efendi Hazretleri anlatmış bir yerde. Böyle ufak da şerhler düşmüş. Onu görünce ya benim bunu dostlara anlatmam lazım dedim. Bunu sizin de bilmeniz lazım. Çünkü çok ibret alınası bir kıssa. Anlatan Hazreti Pir olunca, şerhini eden bir başka büyük veli zat olunca onların teberrüküyle inşallah bize de bir istifade vesilesi olsun diye anlatayım. İsrailoğullarından gafil, günahkar bir adam bir gün böyle bir yolculuğa çıkıyor, bir şehre gidiyor. Giderken yolu üzerinde dört tane enteresan, hayretamiz, ilginç hadiseyle karşılaşıyor. Ve bu hadiseleri de anlamlandıramıyor. O adamın hikayesidir. İlki şu, adam yola çıkmış, gidiyor, bakmış ki bir yerde çok güzel tarlalar var. Buğdaylar, başak vermişler, başakların içleri dolu. Tam böyle hasat edilecek, harman yapılacak zaman gelmiş. Bakmış böyle bir, oh, ne güzel tarlalar falan demiş. İnsanlar da başına toplanmışlar böyle. O sıra, aa, adamlar ateş toplamışlar bir yerde. Bütün bir tarlayı ateşe vermişler. Eyvah falan. Acaba niye böyle bir şey yaptılar demiş adam. Allah Allah. Çok ilginç. Deyip yoluna devam etmiş. Biraz ileride bir adam görmüş. Adam kocaman bir taş, o taşı kaldırmaya çalışıyor. Şimdi demiş ulan bunda da bir iş var. Şimdi bunlar o tarlayı yaktı.
Garip. Şu peşinden de bunu görüyorum. Bu, burada bir iş var, bir bakayım. Adama bak, adam taşı böyle kaldırmaya çalışıyor. Uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Kaldıramıyor. Uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Kaldıramıyor. Kaldıramayınca gitmiş, bir taş daha getirmiş. O taşın yanına koymuş. İkisini beraber kaldırmaya çalışmış. Bizimki diyor ki, ne kadar ilginç diyor ya. Bir taşı kaldıramadın. Yanına bir taş daha koydun. İkisini birlikte nasıl kaldıracağım bir adam? Deli midir nedir? Ama hadisenin sonunu da merak ediyor. Bakıyor böyle. Adam gitmiş iki taşı kaldıramayınca üçüncü bir taş getirmiş. Onların yanına koymuş. Üç taşı böyle kaldırmış. Üç taşı birden kaldırmış, götürmüş. Adam, nasıl oldu bu iş demiş ya. Olacak şey değil ama. Yoluna devam etmiş. Biraz ileride bakıyor bir koyun. Koyunun etrafında beş kişi. Birisi koyunun sırtına binmiş. Öbürü koyunu sırtına almış. Öteki koyunun kulaklarından yapışmış. Öbürü koyunun memelerinden süt emiyor. Öteki de koyunun kuyruğuna yapışmış. Arkaları sıra sürünerek gidiyor. Nasıl bir iştir demiş. Ya, İlginç değil mi şimdi böyle bir şey? Adam aklı gider ya böyle bir şey yaşasa. Ne oluyor falan? Adam anlam vermeye çalışıyor ama bir anlam da verememiş. Var bunlarda bir şey diyor da ne olduğunu bilmiyor henüz. Devam etmiş, bakmış ileride bir dişi köpek. Bir dikkat etmiş. Köpeğin karnındaki yavrular konuşuyor. Daha dünyaya gelmemişler. Annelerinin karnındalar ama konuşuyorlar. Hav hav hav. Onların seslerini duymuş. Ne acayip bir yer demiş adam ya. Bu neyin nesi filan. Devam etmiş. Geleceği şehre gelmiş. Şehrin kapısından içeri girerken bakmış orada bir pirifani. İhtiyar bir adamcağız oturuyor. İşte hani böyle bir hadiseyi de yaşamışsın, başına gelmiş. Biriyle de paylaşmak istiyor. Hem ya biliyor musun baba ne ilginç şeyler yaşadım diyecek, bir sohbet açılacak. Hem de belki dinleyen kişi diyecek ki sorma, o yolda öyle bir şey her zaman olur. Kim gelse böyle bir, bir izah getirecek filan. Pirifani adamı görünce yüzü filan da hoşuna gitmiş, yanına varmış. Selamun aleyküm erenler demiş. Aleyküm selam evladım. Baba demiş ben filan yerden geliyorum. Ya gelirken yol üzerinde dört enteresan hadise yaşadım. Bunlara bir anlam da veremedim demiş ya. Hayır olsun evladım, ne yaşadınız demiş yol üzerinde. İlk demiş bir tarla gördüm. Çok güzeldi. İnsanlar topladılar ateşi. Tarlayı yaktılar demiş. Bu niye böyle bir şey bana? Adam demiş evladım Allahü Teala bir temsil üzerinden sana bir şey anlatmış. Sana bir ikaz var orada. Nedir efendim bu temsilin manası nedir? O demiş öyle insanlar vardır ki amel ederler, ibadetleri güzeldir, kulluk yaparlar, ahlaklarına riayet etmeye çalışırlar. Ama Bir takım fenalıklarla, bir takım kötülüklerle, gıybetle, özellikle hasetle, haset. Osman Efendi Hazretleri de burada hasete işaret buyuruyor şerhinde. Amellerini yakar bitirirler. O tarlada gördüğün insanların hali sana çok güzel ibadet etmesine rağmen yaptığı fenalıklar sebebiyle ibadetleri boşa çıkan insanları anlatıyor Allah-u Teala demiş. Onun için senin karşına böyle bir hadise çıkarmış. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki size eski ümmetlerin hastalığı sirayet etti. Nedir ya Resulallah diyorlar? Haset ve buğuzdur diyor. Haset hani ya bu onda niye var? Onda var, bende niye yok? Bende yok, onda da olmasın. Bunun nesi var ki onu ona vermişler? Haset. Bir de buğuz, böyle kalben, kalbin kirli olması hali. Ona yüz ekşit, öbürüne de, ötekine bilmem falan. Bu da buğuz, bu da iyi değil. Efendimiz diyor ki devamında bu kazıyıcıdır. Yani yok edicidir. Bilesiniz kazıyıcı derken saçı kazır demiyorum diyor. Dini kazıyıcıdır. Bak Allah korusun. Şimdi mesela biz görsek bu hadiseyi, bir adamlar bu kadar güzel hasat zamanı gelmiş tarlayı ateşe verseler eyvah dersin, için gider değil mi? Adamın ateşe verdiği bir tarla halbuki. Senin ateşe verdiğin bir ömür kazandıkların olacak. Niye? İbadet ettin, taat ettin, Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalıştın ama neticede birisine haset ettin. Birilerinin gıybetini ettin. Bir takım fenalıklara bulaştın falan. Bütün ibadetlerin yandı gitti. Yanan tarla değil, koskoca ömür gitti. Yok olan bir hasat mevsimi değil, koskoca bir ebedi alem gitti. Allah korusun. Şimdi bu kıssaları dinlerken o adamın yerine kendini koyarak dinlemek lazım. Arz edebiliyor muyum? Sanki o yoldan biz geçiyorduk, o tarlayı biz gördük ve söylenen bize söyleniyor. Haset ve buğuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işareti. İhtiyar soruyor, diyor ki evlatçım başka ne gördün diyor. Ya bir adam gördüm diyor. Bir taşı kaldıramadı, ikinciyi getirdi. Onu da kaldıramadı, üçüncüyü getirdi. Üç taş bir araya gelince kaldırıverdi diyor. Ben buna da çok şaştım. Gülmüş ihtiyar. Demiş ki anlamamışsın yavrum. Bakmış böyle, demiş bak o şudur. Bir insan bir günah işler. Abid, zahid bir Müslüman bir günah işler. O günah ona o kadar ağır gelir, o kadar zor gelir. O günahtan dolayı öylesine büyük pişmanlık duyar. Perişan olur. İlk defa böyle büyük bir günah işliyor. Mahvolur. Fakat ikinci kez günah işlediğinde, aynı günah ikinci kez tekrar ettiğinde vicdan azabı biraz daha az olur. Günah biraz daha normal gözükür gözüne. Biraz daha küçük gelir. Aynı günahı üçüncü kez işlediğinde ne vicdan azabı kalır, ne tövbe etme arzusu kalır, ne günahın günahlığından haberdar olur. O ilk kaldıramadığı taş, o birinci günah. İkincisi ikinci günah. Bak üç günah bir araya gelince hop kaldırıverdi. Geçmişler olsun. O da diyor ona işaret ediyor. Allah korusun. Hani Evliya-i Kiram Hazretleri hep söylüyor ya. Kalp aslen nurdur diyorlar.
Nur. O tasavvuf erbabının sol memenin üç parmak altında keklik yumurtası büyüklüğünde Cenab-ı Hakk'a mekan olan yerdir diye tarif ettikleri gönül aslen bir nur. Fakat insan bir küçük günah işledi, bir tane leke yaptı, oraya kondu. Bir küçük günah daha, bir leke daha, bir küçük günah, leke, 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 leke kararmaya başladı nur. Ondan sonra tak büyük günahları işlemek de kolay gelmeye başlarmış. Evvelden küçük günahın kendisine zor geldiği kişi o nur günahlarla lekelenince büyük günahları da kolaylıkla işleyivermeye başlarmış. Allah muhafaza, o nuru aslıyla muhafaza etmek lazım. Risalet Mehmet Efendimiz Ekmelü Tahaya Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ım beni nur eyle duasında işaret edilen nura o kalp de herhalde isabet ediyordur. O da beni nur eyle duasına dahildir. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. O gafil adam diyor ki ya ihtiyar, bir de bir koyun gördüm diyor ya. Çok acayipti. Biri sırtına almış, öbürü sırtına binmiş, biri kulaklarından tutmuş, öbürü memesini sağıyor, öbürü kuyruğuna yapışmış. Böyle çok acayip bir şey. Gülmüş ihtiyar. Böyle ihtiyarlar ne güzeldir değil mi? Başına bir sıkıntı gelecek ve bir yerde çıkacak. Diyecek ki şu şuydu yavrum, bu buydu evladım, şu da şöyleydi evladım, bu da böyleydi evladım. Keyif. Adam demiş ki evladım o gördüğün koyun dünyadır. Koyunun sırtına binenler padişahlardır, makam sahipleridir o devir için. Koyunu sırtına alanlar ona buna el açarak geçinmeye çalışan fukaradır. Koyunun memesini sağanlar zenginlerdir demiş. Dünyadan kâm alırlar, kâr ederler, alacaklarını alırlar. Kulaklarından tutup böyle ayakta durmaya, üstünde durmaya çalışanlar, onlar çalışarak, gayret ederek bir şey yapmaya çalışanlardır. Dünya zar zor dünya hayatını becerebilir. Kuyruğuna yapışan da ahir ömrüne gelmiş kişidir diyor. Bak ayaklarını sürüyerek gidiyor, bir kuyruğundan tutabilmiş filan. Bu ne söylüyor bize baba? Diyor geçecek. Ya o koyun dünya. Üstüne de otursan, sırtına da alsan, memesinden de sağsan, kulağına da yapışsan, kuyruğundan da tutsan bir gün ellerin boşta kalacak. Geçip gidecek dünya hayatı. Bitecek. O da o dünyanın boşluğunu demiş Allah-u Teala bu temsil ile sana anlatmış. Peki diyor baba ben bir de köpek gördüm. Dişi bir köpek, karnındaki yavrular havlıyordu diyor. Gülmüş ihtiyar. Demiş o da evlatçım yerli yersiz konuşanın halidir. Gereksiz yere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gene buyurmuşlar ya, ya hayır söyle ya sus. İnsan söyleyeceği şey hayır değilse susu vermeyi bilmesi lazım. Eskiler çok güzel söylerler. Bak diyor ki kulak iki tane, dudak bir tane. Niye? İki dinle bir söyle. İki dinle bir söyle. Bunun için. Ve dil iki dudağın arasında. Hani bu, bunu açacaksın ki bir şey söyleyebilesin. O da ikinci bir hatırlatma. İkaz. Sebepsiz yere açma. Boşu boşuna konuşma. Öyle değil mi? Yani boş yere söylememesi gerekirken söylenen sözler yüzünden ya yuvalar yıkılıyor.
Susulabilse hallolacak mevzular konuşulduğu için kavga sebebi oluyor. İnsanlar ölüyor. Birisi bir yerde dilini tutabilse öbürü hapse girmeyecek, tutamıyor. Hayatlar kararıyor. Kalpler kırılıyor. Hani dil yarası, kılıç yarası geçermiş. İzi kalır ama geçer. Unutursun. Fakat dil yarası öyle değilmiş, bitmezmiş. Onun için dilinle yaralamak. Geçen bir yerde okudum, o da çok hoşuma gitti. Kızgınken söylenen sözler muhakkak sakin kafayla düşünülmüştür diyor. Hani böyle insan bazen diyor ya, ya aslında sana ben böyle bir şey demezdim. Bir kızgınlık anında ağzımdan çıktı. Hmm, o değil. Sen sakinken onu düşündün de içinde zaten ona dair o kanaat var da kızgınken dilinden çıkarıverdi. Dilin afetleri diye İmam-ı Gazali Hazretleri'nin kitabından küçük bir risalecik yaptı. Ona da bakılabilir. İhya'daki dilin afetleri bölümüne de bakılabilir. Ya okuduğunuz vakit diyorsunuz ki aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Cehenneme gidecek yüz kişi varsa altmışı dili yüzünden gitmiş. Dili yüzünden gidecek. İşte o kırkın içinde olmak için, altmışın içinde olmamak için o dilin afetlerine de bakıvermek lazım. Gıybeti başka bir şey, efendim dedikodusu başka bir şey, yalanı başka bir şey, kibrin dilden taşması başka bir şey, incitmek başka bir şey. Dilin afetleri bahsine şöyle bakıverin. Şimdi adamcağız ihtiyarla böyle konuşuyor. Ondan sonra mevzuları anlamış ya. İhtiyara dönüp diyor ki, peki diyor baba sana ben bir şey daha sorayım. Sor çekirge demiş ihtiyar. Çekirge dememiştir de sor evladım diyor. Burada diyor bir günah işlenen bir yeri soruyor. Şimdi çoluk çocuk seyrediyor. Adını söylemeyeyim. Günah işleyebileceği bir mekanın adresini soruyor ihtiyara. İhtiyar demiş ah be yavrum ya. Allah sana şu kısacık yolculukta bu kadar ibretler gösterdi. Karşına çıktım. Bu ibretleri de senin için şerh edip anlattım. Sen hala bana o kötü yerin adresini mi soruyorsun? Öyle deyince adam diyor evet diyor. İhtiyar o zaman bakmış demiş ki ya bahtsız kişi. Sana öğütler verdiler de verenler bir kulağından girdi öbüründen çıktı. Hiç kulak asmadın sana verilen öğütlere, tembihlere, ikazlara. Ben demiş sıradan bir ihtiyar değilim. Ölüm meleğiyim. Sen canını alacağım şimdi. Bir yudum su içmene bile müsaade yok. Mevzu burada bitmiştir. Game over. Ve orada onun ruhunu kabzetmiş. Şimdi bir kıssanın içerisinde geçen dört ayrı ibretlik hadise. Ne kadar amel yaparsan yap, yakma. İkincisi, günah çoğaldıkça günah işlemek kolaylaşır. Farkına var. Üçüncüsü, bu dünya gelecek ve geçecek. Nasıl yaşarsan yaşa. Dördüncüsü, nerede, neyi, nasıl konuşacağını bil. Şimdi dört tane bize bir şey söylüyor ibret.
Ve ölüm meleği geliyor nihayetinde. Şimdi biz o adam değiliz. O yolculuğu biz yapmadık. Menakıbın, kıssaların güzel tarafı budur. Buradan hisseyi alırsak aynı o yolculuğu yapmış adam gibi Allah-u Teala bu kıssa üzerinden bizim kalplerimize de bir şey söyler. Belki bu yolculuğu yapmadık, bu hadiseleri biz yaşamadık, görmedik ama o ölüm meleği bir gün bize de gelecek. Peki ölüm meleği bize gelmeden evvel Allah-u Teala bize ikazcılar, nasihatçiler, öğütler göndermiyor mu? Vallahi gönderiyor. on sene evvel şu sakalda bir tane beyaz yoktu. Bak bu eğer Serdar Tuncer anlayabilirse aynaya baktıkça bir gün Azrail Aleyhisselam'ın geleceğini haber veriyor. O günün de her gün yaklaşmakta olduğundan haberdar ediyor beyazlar. E ne oldu? İşte oturuyoruz arkadaşlarla filan. Ha çocuğun düğünü var diyor. Ne zaman diyorsun ya, ben onun doğduğunu biliyorum filan. Bak Allah sevdiğin kardeşinin, evladının düğününün olacağı münasebetiyle sana ömründen yirmi beş senenin geçip gittiğini haber veriyor. Bak bu da bir ikaz, bir haberci. Sonra dönüyorsun, seyrediyorsun. Dünyanın boşluğunu anlamak istiyorsun. Dön bir Kudüs tarafına bir bakıver. Filistin'e, Gazze'ye bir çevir gözlerini. Hayır, başına gelen sıkıntıları sıkıntı zannediyorsun ya. Gazze'li bir babanın başından vurulmuş çocuğunu arabayla hastaneye yetiştirirken bir taraftan peçeteyle kanları silmeye çalıştığını gör de başına gelen ufak tefek şeylerden dolayı ya bu çile de ne kadar zormuş arkadaş bu falan deme, demekten utan. Hani tabii ibret, insan yeter ki o nazarla bakabilsin. Öyle baktığı zaman yaşadığı her hadise, başına gelen her olay, karşılaştığı her mesele kendisine bir hikaye anlatıp durmaktadır. Ey insan demektedir insanın gün boyunca karşılaştığı her bir mesele. Fe eyne tezhebûn. Bu gidiş nereye? Bu gidiş nereye? Nereden geldin? Nerede duruyorsun? Nereye gidiyorsun? Bir tefekkür davetidir. Fakat işte bu da nasip meselesidir. İnsanın gönlü ötelere açık olursa Allah-u Teala bu tür şeylerden insana nasip almayı, hisse almayı lütfeder. Değilse senin öyle bir gündemin yoksa dönüp ona bakmazsın bile. Yani adamın Tesla alacak parası var. Ondan sonra sokakta ne kadar çok Tesla olduğunu görmeye başlıyor. Daha evvel Tesla almak gibi bir derdi yoktu. Umrunda değildi sokakta kaç tane Tesla oldu. Sorsam bilmez. Cenab-ı Hak yaşadıklarından ibret alanlardan etsin bizi. Ya her gün birileri ölüyor babacığım be. Ya illa en yakının ölmesi gerekmiyor. Geçen gün çok sevdiğim bir kardeşim bir Fatiha'ya vesile olsun diye zikredeyim ve sabrı cemil versin diye belki dua edersiniz diye zikredeyim. Yeğeni on iki on üç yaşında çocuk çatı aktarırken çatıdan düşüyor, vefat ediyor. İçimiz parçalandı.
Aradan iki üç gün geçmedi. Anne vefat etti bu defa. Bir sabah namazı vaktinde. iki üç gün arayla gitti. Şimdi hep ölen başkası oluyor. Ne zaman ki yakınından birisi vefat etmeye başladı, ölümün gerçekliği seni daha yakından kavruyor. Öyle değil mi? Necip Fazıl öyle derdi. Minarede ölü var diye bir acı sala, er kişi niyetine saf saf namaz. Ne ala. Böyledir de ölüme kimse inanmaz hala. Ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan. Şimdi ölüm bir ibrettir de kime? Varıyor cenaze namazına, üstüne toprağı atıyorlar, kapatıyorlar, defnediyorlar. Namazdan çıkıyor, geliyor, ticaret yapacak, üç kağıt yapmaktan geri durmuyor. Geliyor, cenazeden çıkıyor, geliyor, kalp kırıyor. Cenazeden çıkıyor, geliyor, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Duymuyor ezanı. Şimdi ne oldu? Hani ölüm ibretti? İbret de alabilene ibret. Beyazlar ibret de görebilene ibret. Yaşananlar ibret de tefekkür edebilene ibret. Cenab-ı Hak bize bu tür hadisata gerek başımıza gelen gerekse duyduğumuz, okuduğumuz, gördüğümüz meselelerden hakkıyla ibret alabilmeyi nasip etsin İnşallah. Efendim Allah'a emanet olunuz. Eyvallah.